Herkese selamlar sevgili dostlar. 17 Ağustos Cumartesi İddaa tahminleri videomuzda Winners TV'de beraberiz. Cumartesi gününe 7 karşılaşma seçtim. Sizlere bu karşılaşmaların tahminlerini aktaracağım. Artık sezon açıldı ve bültenler biraz daha dolu dolu. Bu yüzden günlük videolara geçiş yaptık. Her gün elimizden geldiğince kanalımıza aklımıza yatan ideal tahminlerden oluşturduğumuz bir tahmin listesini bu video gibi sizlerle paylaşacağız sevgili dostlar. O yüzden kanala abone değilseniz hala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Yine beğeni ve yorum yaparak da kanalımıza destek olabilirsiniz sevgili dostlar. Sadece YouTube'da paylaşım yapmıyoruz. Bunun dışında da paylaşım yaptığımız yerler var. Ücretsiz bir Telegram grubumuz var. Yine ücretsiz olarak içerik paylaştığımız Instagram sayfamız var. Ve ücretli olarak paylaşım yaptığımız WhatsApp Pro gruplarımız var. Hem kupon grubumuz var WhatsApp'ta hem de canlı bahis grubumuz var. Bütün bunların iletişim linklerini videonun yorumlar kısmından erişebilirsiniz sevgili dostlar. Ücretsiz platformlarımızdan takip edebilir. Ücretli gruplarımıza katılmak isterseniz de detayları oradan öğrenebilirsiniz. Gelelim şimdi videomuza. Öncelikli olarak İsveç'le başlayalım. Göteborg Sirius karşılaşması. Kuzeyden iki karşılaşma seçtim bu video. Bunlardan bir tanesi Göteborg Sirius. Özellikle ev sahibi Göteborg'un kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda yakaladığı korner verileri bana çok cazip geldi sevgili dostlar ki iç sahada oynadığı son 5 maçın tamamında 12 ve daha üzeri korner olmuş. Yani 10 korneri görmüş, 12'yi en düşük görmüş. Yani o kadar yüksek korner verisi var. Öte yandan Sirius'ta rakibin üstlerine gidebilen bir takım. Onların da yine korner verileri oldukça iyi. Onların da şöyle bir deplasmanlarına baktığımızda son 7 deplasmanın 6'sında 9.5 üstü korner bahisleri kazandırmış ki kendilerinin de korner ortalamaları gayet iyi. Yani burada Göteborg'a karşı kornerde kullanabilir. Dolayısıyla 9.5 korner üste gittim sevgili dostlar. 1.38 güzel bir korner maçı olduğu için bu karşılaşmayı videoma eklemek istedim. İkinci maçımız Arsenal Wolverhampton karşılaşması. Burada da Arsenal özellikle son iki sezondur çok iyi bir istikrar ve gidişatı var. İki sezondur Manchester City'nin arkasında ikinci oluyor ve kadrolarını koruyarak bu sezona geliyorlar. Wolverhampton ligin orta sıra takımlarından, geçen sezonu 14. sırada bitirmişlerdi. Arsenal karşısında sezonun ilk maçında deplasmanda işlerinin zor olduğunu düşünüyorum. Tabii Arsenal tarafına oranımız oldukça düşük olduğu için ben bir tık daha riski artırarak buradan ilk yarıdan bir Arsenal galibiyeti gelebileceğini düşünüyorum. Sizlere de böyle bir tahmin tavsiye edeceğim. 1.40 oranı var sevgili dostlar. İlk yarı sonucu 1. Bu karşılaşmadaki benim ideal tahminim olacak. Üçüncü karşılaşmamız Premier Lig'den devam ediyoruz. Newcastle United Southampton karşılaşması. Newcastle'da bu sezona ideal kadrosunu koruyarak giriyor. Özellikle hazırlık maçlarında da iyi göründüler. Southampton'da Championship'ten geldi bu lige. Tabi orada da gollü maçları oynuyorlardı. Bence Premier Lig'de de buna devam edeceklerdir. Ama şöyle bir kadrolarına baktığımda, takviyelerine baktığımda tam olarak Premier Lig'de böyle üst sıraları ya da orta sıralara gidebilecek bir takviye göremedim ben Southampton'dan. Newcastle rakibine göre hem lige daha hazır hem de daha güçlü bir kadrosu var. Dolayısıyla kendi evinde ben Southampton'ı mağlup edeceklerini düşünüyorum. Burada alınabilecek en ideal oranda bahisin maç sonucu 1 ve 2,5 gol üstü olduğunu düşünüyorum. 1.51 oranı var sevgili arkadaşlar. Tabi Avrupa'da ev sahibi 1,5 üstü oranları fena değil. Dileyenler yabancı sitelerden oynayanlar Newcastle United'ın atacağı 2 golü değerlendirebilirler sadece. İddaadan oynayan dostlarımız ise burada biraz daha riski artırarak 1 ve 2,5 üst seçeneklerini birlikte işaretlediklerinde 1.51'lik bir orana kavuşuyorlar. Dördüncü maçımız kuzeydeyiz, Norveç'teyiz. Strømsgodset Lillestrøm. Bu da bir korner maçı. Strømsgodset'i daha önceki videolarımda da anlattım. Yine kendi sahasında oynadığı maçlarda özellikle korner bahislerinin kazandırabildiğinden bahsettim ki bu karşılaşmada ben yine özellikle kendi ayarında bir takımla karşılaştığı için Lillestrøm'un da kornerlere katkı vererek 9.5 korner üst bareminin aşılmasını bekliyorum. Burada şu an itibariyle iddaa açmamış ama cumartesi sabahı bu bahisi açar. 9.5 korner üstü olarak önereceğim. Hatta isteyenler bu karşılaşmayla beraber Göteborg maçının 9.5 korner üstünü de değerlendirip bir korner kombini yapabilirler. Avrupa'da 2 oran civarında bir kupon oranı yapıyor. Ben ufaktan bir değerlendirme yaptım kendime. Dileyenler bu şekilde bir korner kuponu değerlendirebilir. Premier Lig'e devam ediyoruz. West Ham, Aston Villa. West Ham'da geçen sezonun maçları golü geçen takımlarındandı. Bu sezona baktığımda özellikle ön tarafa 2-3 tane iyi oyuncu transferleri var. Biraz heyecan yaratan hücumcu bir West Ham izleyebiliriz. Öte yandan Aston Villa'da zaten Emery ile beraber geçen sezon belli bir kaliteli futbol ve hücum futbolu kimliğine bürünmüştü. Bu sezona da kadrolarını 3 aşağı 5 yukarı koruyarak geliyorlar. 1-2 kayıpları var ama gene de takviyeler de yapmışlar. Burada West Ham'ın özellikle hem geçen sezonki gollü karşılaşmaları hem bu sezonki yaptığı transferlerinde biraz hücumda heyecan uyandıracak olmasından dolayı bu karşılaşmada ben 2.5 gol üstü bahisinin çok ideal olduğunu düşünüyorum. 1.40 oranı var sevgili dostlar. Sizlere bu şekilde tavsiye edeceğim. Bayer Leverkusen Stuttgart karşılaşması Almanya Süper Kupa finali sevgili dostlar. Leverkusen geçen sezon gerçekten muhteşem bir sezon geçirdi. Bu sezonun kadrolarını korudular ve 2-3 tane de bana göre sistemlerine çok uygun oyuncu transferi yaptılar. Stuttgart ise geçen sezonun Bundesliga'da Leverkusen'den sonra en başarılı ikinci takımıydı diyebilirim. Sezonu da ikinci tamamladılar ama onlara da baktığımızda özellikle takımın geçen sezonki en önemli oyuncu Guirassy'nin takımdan ayrıldığını görüyoruz. Bunun dışında savunmadan Anton da ayrıldı. Bu iki oyuncu da Dortmund'a gitti. Augsburg'dan Demirovic'i transfer ettiler ama Guirassy'nin yerini dolduramayabilir. Sanki Stuttgart geçen sezonki Bundesliga'da yakaladığı başarıyı bu sezon bir tık daha gerisinde kalabilir diye düşünüyorum. Bu yüzden Leverkusen'in ben özellikle oturmuş kadrosu, oturmuş sistemiyle yaptığı yeni takviyelerle beraber burada Stuttgart karşısında daha şanslı olduğunu düşünüyorum.
Leverkusen'in 2 golü bence buradaki en ideal bahis olacaktır sevgili arkadaşlar. Ev sahibi 1.5 gol üstü güzel idealde bir oranı var, 1.46. Bu şekilde sizlere tavsiye edeceğim bu karşılaşmayı. Ve son olarak Göztepe Fenerbahçe karşılaşmasını yorumlayacağız. Tabii Fenerbahçe Mourinho ile beraber sezona oyun anlamında çok iyi bir giriş yapamadı. Lig maçında zorlanarak Adana Demir'i mağlup etti. Avrupa'da hafta içi biliyorsunuz Lille takımını elendi Şampiyonlar Ligi eleme karşılaşmasında ve şu ana kadar henüz hem oyun olarak hem de sonuç olarak beklentileri karşılayamayan bir Fenerbahçe var. Göztepe Lige 0-0'lık Antalya beraberliğiyle başladı. Orada bir beşli savunma dizilişi yapmıştı. Burada da yine rakibe çok fazla boş alan bırakmadan kapanarak oynamaya çalışacaktır. Açıkçası Fenerbahçe tam anlamıyla güvenemiyorum. Yani burada dileyenler işte Fenerbahçe kazanır ve 4.5 altı ya da ilk yarı Fenerbahçe kazanır gibi bahisler de tercih edebilirler ama ben o tarz bahislere gitmeyeceğim burada. Fenerbahçe'nin kazanırını beklemektense burada daha farklı bahis önereceğim size. Biliyorsunuz Avrupa Futbol Şampiyonası'nda Nesine oyuncu bahisleri açmıştı. Bu sezon itibariyle Türkiye Ligi'nde de bu bahisleri açmaya başladı. Yani Türkiye Ligi'ndeki Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş gibi takımların maçlarına oyuncu kaleyi bulan şut çeker bahisini alabiliyorsunuz. Çok güzel bir bahistir. Şu an Maçkolik ekranında olmadığı için gösteremiyorum ama Nesine'nin oyuncu diğer menüsünde bu bahis var. Bu karşılaşmadaki benim sizlere önereceğim oyuncu bahisi Saint Maximin kaleyi bulan şut çeker bahisi olacak. Özellikle bu oyuncu biliyorsunuz yeni transferi Fenerbahçe'nin, oldukça da bence dikkat çekici bir giriş yaptı diyebilirim. Geçen hafta Adana Demir karşısında da 3 şut çekmişti. İkisi kaleyi bulmuştu. Bu hafta da ben yine Göztepe karşısında, özellikle Göztepe kapanırken onun çalım yeteneğini kullanıp sol çaprazdan ceza sahasına girip kale şut denemelerinin yapabileceğini düşünüyorum ve bunların da en az bir tanesinin kaleyi bulmasını bekliyorum. Bu yüzden oyuncu kaleyi bulan şut çeker Saint Maximin olarak 1.47 Nesine oranıyla bu bahisi sizlere tavsiye edeceğim sevgili dostlar. Fenerbahçe maçına bu şekilde farklı bir bahis önerdik ama güzel bir bahistir. Sezon içerisinde özellikle bizim büyük takımların maçlarında bu bahis türlerini önereceğim. Bunu da belirtmiş olalım. Toplamda 7 karşılaşma paylaştım sevgili dostlar. Şansımız bol olsun. Sizlerden ricam videoya beğeni yapmanız, düzenli olarak videolarımız devam edecek. Kanalımıza destek olup sahip çıkmanız. Bizler de en iyi şekilde sizlere bunun karşılığını vermeye çalışacağız. Bunun dışında videonun başında söylediğim gibi Telegram grup, Instagram sayfamız var. Ücretsiz hizmet verdiğimiz ve ücretli olarak da WhatsApp gruplarımız var. Hafta sonu orada da hem misli grubumuzda hem de canlı bahis grubumuzda aktif olacağız. Tüm bunlara erişim sağlamak istiyorsanız videonun sabitlenmiş yorumlar kısmına göz attığınızda bunların linklerini görebileceksiniz sevgili dostlar. Buralardan bizi takip edebilirsiniz. Beğeni yapan, yorum yapan, bizlere her daim destek olan tüm dostlara teşekkürler ve saygılar, sevgiler gönderiyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.